Şura 33'e göre, rüzgar kesilirse, tüm gemiler dururmuş. Buyur Şura 32 ve 33'ü kendin incele.
İyi de, rüzgardan istifade etmeksizin, kürekleri çevirmekle hareket eden gemiler o zaman da vardı. Buna rağmen, o dönem hiçbir müşrik, Şura suresi 33'e, böyle itiraz etmemişti. Çünkü Şura 33'te, rüzgar kesilince, bütün gemiler durur diye, bir ifade yoktur. Hatta Şura 32'de, gemiler kelimesi bile kullanılmamaktadır. Ayette gemiler değil, akıp gidenler manasında, el cevari kelimesi kullanılmaktadır. Başına el takısı aldığı için, bütün akıp gidenler gibi genel bir ifade değil, bazı belli akıp gidenler kastedilmektedir. İşte o dönem müşriği, biraz belagat ilmi bildiği için, o ayetlere baktığında, rüzgar kesilince tüm gemilerin duracağını değil, el takısından dolayı rüzgardan dolayı akıp giden bazı şeyleri düşünüyordu. O dönemde, bir tane bir müşrik bile, bu yüzden Şura 33'e itiraz etmedi. Oysa o dönemde bile, kürekle hareket eden gemiler vardı. Ayrıca bugünkü akış bilimine göre, su ve rüzgar aynı tiptir ve Newton tipi akışkan olarak adlandırılır. Aralarındaki tek fark, viskozite ve yoğunluk adlı akış parametreleridir. Hatta, hem hava akışı olan rüzgar, hem su akışı, Navier-Stokes adlı aynı denklemle ifade edilir. Gemiler, pompaların ters yönde, su akışı oluşturmasıyla hareket etmektedir. Yani bugünkü gemiler, hava rüzgarından değil, su rüzgarından istifade etmektedir. Eğer Allah, elektrik gücünü halk edip, pompalar vesilesiyle su rüzgarını yaratmasa, o gemiler yine hareket etmez.
Ne kadar da bu ayeti sığ anlamışım öyle.